Değerli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Cenab-ı Hak Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde yaşamayı, hissetmeyi, gönül dünyamızda, evimizde, alem-i İslam'da en güzel şekilde değerlendirebilmeyi nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, malumlarınız Allahü Teala oruç ibadetini bizlere emir buyurmuştur. Bakara suresinde Cenab-ı Hak, Ya eyyühellezine amenu kütibe aleykumus siyâmi kemâ kütibe alellezine min kablikum leallekum tettekûn buyurur. Ey iman edenler! Oruç sizden öncekilere farz kılındığı gibi size de farz kılınmıştır. Umulur ki oruç sayesinde takvaya ulaşasınız. Takva, kişinin her haliyle Rabbinin gözetiminde olduğu bilincini taşımasıdır. Bulunduğu her noktada ve hayatının her aşamasında Rabbinin murakabesi altında olduğu bilinciyle yaşamasıdır. İbadetlerimiz bize bu bilinci tesis edecek, bizi bu noktada eğitecektir. İşte oruç bu eğitimin en önemli kısımlarından bir tanesidir. Ramazan-ı Şerif'i buna en güzel şekilde bu eğitimimizi tamamlama noktasında fırsat bileceğimizden eminim. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz de hadis-i şeriflerinde Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tegaddeme min zembi. Kim inanarak orucunu tutar, Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde değerlendirirse geçmiş günahları bağışlanır buyur. Yani Ramazan bizi temizleyecektir. Oruç bizi temizleyecektir. İbadetler bizi yenileyecektir. Değerli kardeşlerim, ben Beykoz İlçe Müftüsü olarak vaiz arkadaşlarımla beraber sizlerin huzuruna her gün Ramazan ayını en güzel şekilde nasıl hissedebiliriz, yaşayabiliriz duygu ve düşüncesiyle bir ayet-i kerime ve bir hadis-i şerifle çıkmaya gayret edeceğiz. Niyetimiz ilgili günün ayet-i kerimesi ve hadis-i şerifini kendi hayatımızda ne kadar görüyoruz? Yani Kur'an'la ne kadar iç içeyiz? Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ilgili hadis-i şerifini biz hayatımızda ne kadar yaşıyor ve hissediyoruz? Yani biz Kur'an-ı Kerim ve sünnet-i seniyye ile bağımız ne durumda? Bunu beraberce bir gözlemleme fırsatımız olsun. Malumlarınız bu sene Ramazan-ı Şerif'te camilerimiz bu Covid-19 salgın hastalığı vesilesiyle kapalı. Bunun üzüntüsünü yaşıyoruz. Ancak Bu üzüntüyü yaşarken içinde bulunduğumuz şartları belki de bir fırsata çevirebiliriz. Yani okuduğumuz ayet-i kerime ve hadis-i şerifi evimizde, şahsımızda bir değerlendiririz. Ailemizde bir değerlendiririz. Beraberce bir müzakeresini yaparız. Ve belki de bu bizim için yeni yeni ufukların açılmasına vesile olacaktır. Çünkü hiç olmadığı kadar evimizde eşimizle beraber, çocuklarımızla beraber, ailece beraberiz. Ve inşallah bu beraberliği en güzel şekilde değerlendirmeye gayret edelim. Mesela Kur'an-ı Kerim'i evimizde, eşimizle beraber üçer beşer sayfa, evlatlarımızla beraber günlük mukabelemizi okuyalım. Okunan Kur'an-ı Kerim'den o gün kendi adımıza neler anlıyoruz, mealinden ya da tefsirinden istifade ederek değerlendirelim. Bize Kur'an-ı Kerim ne söylüyor? Hadis-i şerif bizden neleri istiyor? Yani bize mesajı nedir? Değerlendirelim ve Ramazan'ı inşallah bir eğitim fırsatına dönüştürelim. Ben bu vesileyle Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyor. Ailecek en güzel şekilde sağlık ve afiyetlerle bayrama ulaştırmasını Rabbimden niyaz ediyorum. İnsanlığı ve ülkemizi, aziz milletimizi bu salgın hastalığından bir an evvel kurtarmasını Rabbimden niyaz ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum.